Başbakan ve hükümeti Cumhuriyeti yıkmak, rejimi değiştirmek, Türk milletini etnik kimliklere taksim etmek için frensiz ilerlemektedir. Başbakanın aklının, vicdanının, mantığının ve basiretinin yarısı İmralı canisinin kodesinde hapsolmuş, diğer yarısı Kandil, Barzani ve okyanus ötesi tarafından rehin alınmıştır. Maalesef terör örgütü kanlı saldırılarıyla ulaşamadığı ne varsa elde etmeye ve erişmeye başlamıştır. Başbakan katilden medet ummaktadır. Başbakan kanlı örgütten insaf ve merhamet dilenmektedir. Başbakan kendi gibi tükenmiş, iflas etmiş, örselenmiş bir Türkiye özlemektedir. Hiç kimse rüyaya dalmasın. Hiç kimse yanlış hesap yapmasın. Oğuz nesli mukadderatına sahip çıkacaktır. Ötüken ruhu hainlere geçit vermeyecektir. Kuruluşumuzun direkleri bölücülerin kafasına arkası arkasına inecektir. Merak etmeyin, onun da zamanı gelecektir. Eştedir. Biz terörün de, bölücülüğün de, bölünmenin de panzehiriyiz. Başbakan Erdoğan bunu anlayamaz. Başbakan Erdoğan bunu hayatı boyunca fark edemez. Zira biz Başbakanın P K K havarisi tutumuna da, terörist ilgisine de, bölünme merakına da sonuna kadar karşıyız. Biz Türk milliyetçisiyiz.
Türkiye'yi canından aziz bilen milliyetçi ve millet sevdalısı vicdanlarız. Biz İmralı canisinin eline avucuna düşecek kadar yenilmiş, yutulmuş, yerlere serilmiş ve pespaye'ye dönmüş bir anlayışta olmayız, olamayız. Biz İmralı'ya ancak ve ancak cani başının yalnızca hak ettiği cezayı vermek, döktüğü kanların hesabını sormak ve yağlı urganı boğazına geçirmek için gideriz. Başbakan Erdoğan artık yolunu, yönünü çizmiş ve tercihini yapmıştır. Peygamberimizin övgüsüne mazhar olmuş büyük Türk milletini inkar etmiş, Türk milliyetçiliğini şeytana uymakla tanımlamış ve ayaklar altına almıştır.